Bu videoda sizle birlikte analiz yazılımlarını öğreneceğiz. Yani CAE. Analiz yazılımlarında birkaç çözüm var ama tabii ki her şeyin başlangıcı ihtiyacınıza göre seçmeniz. Her yazılım direkt işinizi görmeyebilir doğal olarak. Bunlardan birincisi benim tavsiyem. Eğer ki ihtiyacınızı bilmiyorsanız analiz yazılımı almayın. Analiz hizmeti alın. KOBİ'yseniz analiz yazılımı almayın. Yani çok küçük bir firmaysanız gidip de şu yazılımlara dünya para vermeyin. Alırken ikinci dikkat etmeniz gereken şey, Türkiye'de desteğini kim veriyor? Şimdi çeşitli firmalar var. Anova var. Aynı şekilde Figes var, muhteşem. Bias keza. Bu tip firmaların Türkiye'de desteklediği yazılımları, sattığı yazılımları almanız işe yarar. Çünkü bir analiz yazılımı alırken gidip alırsınız. Ondan sonra adam arkasında size eğitim veremez. Ya da demo parçaları eğitir, tutup size destek veremez. Şimdi gördüğünüz gibi dünyada birçok yerde olan bir yazılım. Maalesef Türkçe sitesi yok Ansys'in. Ama Ansys, sanayi adıyla Ansys, gerçekten güzel bir yazılım. Birçok çözüm var. Şimdi Ansys dediğiniz zaman, şimdi buradan inceleyebildiğiniz gibi ne mutlu ki dostluğuna kardeşliğine çok önemli iki firma var. Figes ve Anova. Bunların sitesinden de yazılımları gruplarına göre işte akış ısı transferi yani flow simulation, statik dinamik analizler, multiphysics, ıvır zıvır, elektromanyetik simülasyona kadar bütün paketlerini inceleyebiliyorsunuz. Programların ne yaptığını anlatmayacağım. Sadece alternatifleri bilin yeter ve neye göre seçeceğinizi. Dolayısıyla Ansys bir nolu seçeneğimiz. Şimdi Figes'in ürünleri kısmına geldiğiniz zaman farkındaysanız burada MATLAB, Dynaform, çeşitli LS DYNA mesela birazdan göstereceğim size. LS DYNA gibi çözümler var. LS Dyna'nın ne yaptığını bilin. Çok faydalı, çok güzel bir yazılımdır. Anova'ya da geldiğim zaman aynı şekilde yazılımlarda mesela ben disiplinlere göre yazılımlar diye baktığım zaman çeşitli alanlara gidebiliyorum. Yani dişli kutusu ve aktarma organları tasarımı için gelip de Romax firmasına ait Romax Tech'in sitesinde görebileceğiniz böyle bir çözüm bulabiliyorum. Dolayısıyla sizden ricam yazılım alırken Türkiye'de kim satıyor ona bakın. Figes ve Anova iki paralel şirket. Daha doğrusu kardeş rekabette bulunan şirket diyelim şimdi. Şimdi bazı ürünler var ki bunların iki tanesinden bahsedeceğim. Türkiye'de desteği ne kadar veriliyor? Şimdi Autodesk'in simülasyonu Ankara'da desteğini veren çok iyi bir firma var. Reklamını yapmayacağım. Ama İstanbul'da o kadar iyi mi? Autodesk beni arar, anlatırsa sağ olsun Murat Tüzün Bey, Autodesk'in bugünkü Türkiye'deki yöneticisi, çok çok güzel açıklamalarda bulunan, çok fazla bilgi sağlayan bir şahıstır. Çok değerli bir insandır. Daha önce de SolidWorks'teydi.
Ama Autodesk'in Simulation ile ilgili o kadar da yani derin bir bilgim yok. Satılan yer sayısıyla ilgili derin bir bilgim yok. Bu bana ulaşırsa bildiririm ama bir Figes veya Anova'nın Ansys çözümü, LS DYNA çözümü yanında aşırı popüler değil. Bundan daha iyisi olması gerekirken Türkiye'de uçup kaçamamış bir diğer çözümse Simulia. Simulia aslında abaqus da var işin içerisinde. Yani sadece Simulia diye bakmayalım. Abaqus yıllarca bu sektörde bulunan bir yazılımdı. Abaqus diye baktığınız zaman gelip Simulia'nın içerisinde Abaqus'u görürsünüz. Abaqus sonradan Dassault ailesine katıldı. Simulia güzel bir çözüm mü? Çözüm. Bu arada çözüm yani. Tek başına bir mantık olarak bakmayın. Farkındaysanız Simulia'nın içerisinde çeşitli alt çözümler mevcut, disiplinler mevcut, productlar mevcut, yani ürünler mevcut. Baktığınızda hemen buradaki productlar içerisinde simpoe Mold var. Şimdi kalıp akış olayı eskiden SolidWorks'ün yanında Moldflow verildi. Moldflow sonradan Autodesk ailesine kaydı. Onu yan tarafta açacağım. Ama burada gördüğünüz gibi çeşitli alt çözümler var ve Abaqus'te çözüm üretebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani ne kadar işinize yarar, ne kadar kullanırsınız? Bunun cevabı nerede biliyor musunuz? Türkiye'deki teknik destek ve eğitimde. Şimdi ben eğer ki Figes ve Anova'nın sattığı bir ürünü alacaksam tamam, çağır demosunu yaparım ama Autodesk'ten veya Dassault'dan Türkiye'de bir CAE, yani bilgisayar destekli mühendislik, Computer Aided Engineering ya da analiz yazılımı alacaksam çağırırım demoya ve kendi parçamın analizini veririm. Eğer sağlıklı çıkıyorsa o zaman oturup konuşuruz. Anlatabildim mi? Abaqus'un kendi linkini burada görebilirsiniz. Şimdi mesele burada ne biliyor musunuz? Birçok üründe Dassault'un şeyi görebilirsiniz. Türkçe desteği görürsünüz ama mesela Abaqus'te Türkçe desteği ya da Simulia'da Türkçe desteğe gittiğiniz zaman şöyle göstereyim size. Simulia ki Dassault bu sektörün en iyilerinden. Ben de yıllardır Dassault'la çok mutluyum ama Türkçe link yok. Türkçe açıklama yok. İnşallah gelir kısa zamanda. Hazır analiz demişken plastik akış analizi için simpoe Mold'u anlattığım gibi Moldflow'da öneririm. Yani kalıbın içerisindeki plastik hacim dolumundaki hatalar, yanma izleri ekranda zaten arkada görüyorsunuz. Bu tip şeyler için Moldflow mükemmel bir analizdir. Geri döndüğümde Simulia'nın zaten kendi içerisinde inceler, karar verirsiniz. Bir diğer çözüm ama işini adam gibi yapan LS DYNA. LS DYNA Türkiye'de satılıyor. Türkiye temsilcisi var. Web sitesi biraz facia ama idare edin. Türkiye web sitesi o kadar <laughs> kötü değil. LS Dyna'nın tabii ki çeşitli alt çözümleri vesaire var ama non-linear'ın ne demek olduğunu burada tanımladığı gibi size gerçekten analiz işini hakkıyla veriyor. Otomotiv ve savunma sanayi için öneririm. Ama zaten şeye gideceğiniz için, Figes veya Anova'ya gideceğiniz için ya da Bias'a, bunlar size şeyi önerir. Hani sektörünüze göre Ansys olabilir, sektörünüze göre şu olabilir, bu olabilir, LS DYNA olabilir, Nastran, Patran vesaire, bunlara bir bakarsınız.
Bir diğer güzel tatlı şey Nastran. Nastran gerçekten bu işi güzel yapıyor. Hani keşke okullarda eğitim olsa. Bazı okullarda var ama o kadar yaygın değil. Ses kapatalım. Ama analiz işini üniversite öğrencilerinin ve Ar-Ge çalışanlarının öğreneceği şekilde hakkıyla yapan 3 yazılımdan birisi. Yani Ansys çözümüne bakarsanız, bir de bu MSC'nin Nastran'ına bakabilirseniz faydalı olacaktır. Ürünleri arasında farkındaysanız birçok yazılım var. Şu Adams'ı değinmeden geçmek, hakkını yemek bir cehalet olur. Adams'ın şimdi Machinery'si de var. Bunlara bakın lütfen. Şimdi bu aşağı inip diğerlerine çok değinmeyeceğim. Ama fatigue var, yorulma analizi. Patran var. Patran, hani Nastran Patran böyle kardeşlermiş gibi. Diğerleri hakkında çok konuşmayacağım. Şu bu arada Sim Designer'a bakın. Şimdi onları hızlıca geçelim. Adams'la Türkiye'de satışında lütfen şeye gidin. Hani ben Adams'tan Nastran'dan ne bekleyebilirim? Farkındaysanız Multibody Dynamic Simulation bu. Ne olduğunu biliyorsanız zaten sorun yok. Adams Car ayrı hikaye, Flexible Multibody Systems destek vermesi ayrı hikaye. Bu Adams Machinery zaten çok güzel bir tanımı var. Yani burada ne var biliyor musunuz? SolidWorks'un içerisindeki analizle yetineceğinize gerçekten böyle bir analiz almanız lazım montaj için. Fatigue yorulma çoğu yazılımda yok. Ansys'te var yanılmıyorsam ama çoğu yazılımda yoktur. Ve Patran, adamlar adını güzel koymuş. Complete sonlu elemanlar modelleme simulation'ı gerçekten işinize yarayacak yazılımlardan bir tanesi ve Sim Designer tasarım için. CAD Embedded demesinin anlamı CAD yazılımınıza gömülerek analiz yapıyor. Ama burada tabii ki Motion desteği var. CATIA ile mesela çok güzel çalışıyor diyor. Structure Workbench, yapısal, termal, artık görüyorsunuz, bunları tek tek okumayayım. Devam edelim. Geldik COMSOL'a. COMSOL için şöyle konuşacağım. COMSOL çok güzel bir yazılım. Çok basit bir yazılım, çok pahalı bir yazılım. Yani bu parayı verene kadar ben gidip Ansys alırım zaten. Ki Ansys'in fiyatları düşüyor şu anda. Ansys'te bu arada şöyle bir hikaye var. Ansys biliyorsunuz bizim sattığımız Space Claim'de sahibi. Yani aynı zamanda biz Ansys company'yiz. Ansys Product satan bir company'yiz. Çok basittir COMSOL'un analiz üretmesi hikaye olarak. Ama bir Ansys Space Claim'deki CAD datalarının düzeltilmesi, hızlı onarılması gibi çok büyük bir desteği yok. Türkiye'de satış bayisi vardı. Ben bundan 8 sene önce gittim. Maalesef şey alamadım. Eğitim desteği alamadım. Hani ama siz belki şimdi çok gelişmiştir, çok sağlıklıdır. Orasını bilemem. Genelde Türkiye'de yanılmıyorsam, hani çok emin değilim ama o zaman Eti bilgisayardı. Alternatif söyleyeceğim. Bu alternatif Alman ürünü ve güzel. Ben işimi gördüm bununla, haberiniz olsun. Nedir? Simscape Simulation in Your Browser web tabanlı analiz yapıyor. Ucuz. En önemlisi ucuz. Ve birçok yük işini, yani bilgisayar yükünü kendi makinesinde karşılıyor.
Eğer ki hani öyle çok büyük firm paralarınız yoksa akış CFD için, akış analizi için, sonlu elemanlar analizi için, termodinamik için gördüğünüz gibi burada analiz yapabilirsiniz. Burada çok iyi destek veriyorlar. Hiç hakkını yemeyeceğim. Türkiye bayisi var mı bilmiyorum. Türkiye destekçisi ama zaten web tabanlı olduğu için olması biraz zor. Çok iyi destek veriyorlar. Ne olur bunlarla yazışmadan herhangi bir şey almayın. Son bir şey, bir Ansys kadar, bir LS Dyna kadar mükemmel mi? %60. Sizin işiniz zaten ne kadar? %60. O zaman hayırlı olsun. 3 tane küçük kardeş göreceğiz. Adina, maalesef web sitesi çok paçoz ama idare edin. Hani çeşitli analizleri yapabiliyor. Ucuz mu? Çok değil. Değer mi? Eğer çok özel alanlarda analiz yapacaksanız, farkındaysanız çok spesifik alanlarda analizde başarılı. Alternatif bir bakın. Bakmakta sakınca yok. Geri kaldı Altair HyperWorks, bu işi adam gibi yapan Hypermesh vesaire programlardan birisi. Göz önüne almaya değer. Ar-Ge müdürüsünüz, Ar-Ge çalışanısınız. Size analiz istendi. Bir bakın. Size yönelik bir şeyler çıkar buradan. Çünkü çok kolay görmezsiniz şu aeroacoustics'leri vesaireyi. Algorix'i şu yüzden seviyorum. SpaceClaim'in de aynı zamanda destekçisi. Dynamics modülü SpaceClaim'in şuradaki Algorix'ten gelir. Gördüğünüz gibi SpaceClaim'in içerisinde bulunan şu analiz işi, simulation analizi diyelim, simulation animation, bunların hepsi mevcut. Bu aslında tam olarak bir analiz değil farkındaysanız. Ama Ansys SpaceClaim içerisindeki bu Dynamics modülü işe yarıyor. Ekranın sağ tarafında çıkanların benimle ilgisi yok bu arada. Şöyle bir Ansys SpaceClaim Dynamics'e bakarsanız da size internetten genel olarak simulation için, hani analiz değil sadece veri toplama, data toplama için de çeşitli bilgiler verecektir. Sizden ricam ne olur yazılım alırken Türkiye'de kim satıyor ona bir bakın. Çünkü kolay değil CAD yazılımı, CAE yazılımı daha doğrusu almak. Bir video daha var, onu da izlersiniz. O da CAD yardımcı yazılımlar hakkında. Onu da izleyin. O analiz yazılımları simulation değil de bilgisayar destekli tasarıma yardımcı yazılımlar hakkında. Ben Haluk Tatar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.